Herkese merhaba. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ben Tuğba. Bugünkü konumuz, bir de ben videolarda fark ettim ki dik duramıyorum. Sürekli böyle dik durmaya çalışsam da bir süre sonra kamburlaşıyorum tekrar ve çok rahatsız edici gözüküyor benim için videoda. O yüzden dik durmaya çalışacağım. <laughs> Yaslanabildiğim, bileceğim bir alan olmadığı için birazcık sıkıntı yaşıyorum otururken bir süre sonra. Bugünkü e, konumuz son zamanlarda izlediğim Asya yapımı dizileri size derledim ve bunları önereceğim. <laughs> Yani yine bir öneri videosuyla karşınızdayım. Bu öneri videosunda bir adet Japon yapımı, dört adet de Güney Kore yapımı e, dizi olduğu için ben Asya yapımı demek durumunda kaldım. Bir tane de bonus reality show var. Bu reality show'u bence çoğunuz biliyorsunuzdur. Çünkü son zamanlarda demeyeyim artık biraz geçti ama bir ara popülerleşti. Belki de bilmiyorsunuzdur. Genelde Güney Kore fanlarının beğendiği bir reality show, sevdiği bir reality show oldu. Onu da önereceğim size. Bayağı zaten söylemiş kadar oldum gerçi de neyse. Çok uzatmıyorum. İlk birinci diziye geçelim.
Adult. Adult. Adult diye mi okunuyor acaba? Adult.
Birinci dizimiz Adult Trainee. Adult Trainee'nin konusu şimdi aslında şöyle söyleyeyim ben size. Bu dizi mini bir dizi ve içinde üç adet hikaye var. Toplam yedi bölümden oluşuyor. İlk iki bölümü bir çiftle alakalı, üç, dört ve beşinci bölüm bir çiftle alakalı, altı ve yedinci bölüm bir çiftle alakalı. Aslında ben bu çiftlerden sadece üç bölümü onlara ayrılan çifti çok beğendim. Yani üçüncü, dördüncü ve beşinci bölümü onlara ayrılan çifti çok beğendim. Enerjileri çok güzel uyuyordu. Önce ben konuyu anlatayım size. Şimdi konu aslında işte bizim gençlerin hayatlarını anlatıyor. Hayatlarından konu alınıyor. Onların ilişki problemleri, ilişkileri hakkında olan bir dizi aslında. Yani mini tadında romantik komedi olan bir gençlik dizisi. O yüzden konuları çok şimdi ayrıntılı söylemeyeyim bence. Siz izleyecekseniz sürpriz olsun. Söylersem de bir tadı kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi üç ayrı çiftin hikayesini anlatıyor. üç çiftin de birbirinden farklı hikayeleri var. İzleyince görürsünüz. Dediğim gibi mini dizi zaten ve iki bin yirmi bir yapımı, yani yeni bir dizi bu aslında. Eğer böyle bir oturuşta izleyebileceğiniz çerezlik bir dizi istiyorsanız bu dizi bence tam ideal. Ben de zaten bunu iki günde bitirdim.
Güzeldi. O yüzden izleyebilirsiniz. İkinci yeni bitirmiş olduğum önereceğim dizi Sweet Revenge. Revenge ne ya? Revenge. Sweet Revenge. Şimdi bu Sweet Revenge'in konusu aslında bunun iki sezon bu arada. Konu aynı. İki sezonda lise draması, yani lisede geçen çocukların hikayesini anlatıyor. Ama başroldeki karakterlerin telefonuna genelde bu ezilen tipler oluyor, ezik tipler oluyor başroldeki kızlarımız. Ben ikinci sezonunu daha bitirmedim. Birinci sezonunu izledim. Birinci sezon iki bin on yedi yapımı. Benim önereceğim iki bin on yedi yapımı. Ayrıca ikisini karşılaştırırsak bence birinci sezon daha güzel. Çünkü ikinci sezonu izleyesim gelmedi. Birinci sezonu ben hemen izledim. Bitirdim. Bu da mini dizi yani çok uzun bir dizi değildi. otuzar dakikalık on bir bölümden oluşan bir mini dizi yani bu. Hemen bunu da bitirebileceğiniz, oturup bitirebileceğiniz bir dizi. Dizi dediğim gibi lise draması, lisede geçiyor. Lisedeki ilişki durumlarını falan, bu lise zamanlarını, arkadaşlıklarını falan anlatıyor. Başroldeki kızımız çok pasif bir tip. Kıza o kadar gıcık oluyorum ki, yani o kadar gıcık oldum ki hem gerçekten salak bir tip hem de bu kadar ezik olunmaz. Her şeye boyun eğmezsin abi. Bu gerçekten dizilerde klişeleşmiş bir şey ve çok abartı buluyorum her zaman. Gerçek hayatta bu kadar ezik, bu kadar ama ezik bir tip bence olmaz. Yani kızın ağzına ediyorlar, kız çıtını çıkartmıyor. Ben artık böyle ekrana dalasım geliyordu yani. O kadar sinirleniyordum kıza. Neyse ki sonradan işte bunun telefonuna bir tane uygulama indi bir anda ve uygulamada intikam almak ister misin de. Şimdi intikam almak ister misin diye bir şey var. E, bu indirmedi. Bir anda buna uygulama indi. Bu intikam alacağı kişilerin adını soyadını yazdığında onlar bir şekilde başlarına sürekli bir şeyler gelerek, ya şey değil bu bu arada, paranormal bir şekilde bir şey değil ama sanki biraz onun gibi fantastik tarza kaçmışlar biraz ama o kadar da fantastik değil. Kimin adını yazsa onun başına bir şeyler geliyor ve ondan sonra onların statüsü düştükten sonra da bir şekilde intikam alındı diye de e, kıza onay geliyor. Bu kız bir süre sonra hatta bayağı ipin ucunu kaçırıyordu yani her böyle sinir olduğuna yazıp da acaba yazsam mı yazmasam mı diye kendisi kendini savunamadığı için bu uygulamayı bayağı savunma mekanizması olarak kendine seçmişti. Çok güzel dediğim gibi e, bilindik oyunculardan sadece Inwoo var. Inwoo'yu da biliyorsunuzdur, bu Astro grubunun üyesi e, ve çok beğenilen çocuk.
O var bilinen. Diğerleri çok bilindik değil. Komik, gerçekten komikti. Güldüğüm çok fazla <laughs> sahne vardı. Özellikle başroldeki kızın abisi aşırı derecede sempatikti. En çok onu beğendim ben. Kızla olan aralarındaki diyaloglar aşırı iyiydi. Yani fazla uzatmayacağım. Bu da böyle tadında izlenebilecek, son zamanlarda izleyip beğendiğim bir diziydi. Üçüncü önereceğim dizi The Silent Sea. The Silent Sea gerçekten iki bin yirmi bir yapımı, Netflix'e gelir gelmez izlediğim. Ya zaten en başta ben bu diziyi ilk tanıtımı, hani Netflix'e gelecek olan diziler, filmler tanıtılıyor, gösteriliyor ya. Orada gördüm, dedim ki hemen ben bunu listeme ekleyeyim, başlar başlamaz izleyeceğim. Çünkü konusu çok dikkatimi çekmişti. Konusu şöyle: dünyadaki su oranı o kadar azalıyor ki böyle artık insanlar suyu kendilerindeki statüye göre almaya başlıyorlar. Belirli bir, nasıl Türkiye'de artık böyle benzine zam geldiği için gıdım gıdım alıyorlarsa <laughs> aynı şekilde öyle düşünün. Yani ülkede su kalmamış, su kıtlığı var. İnsanlar böyle susuzluktan hastalanıyorlar, ölüyorlar. Ölüm oranları artık çocuklarda hastalıklar falan böyle olmaya başlamış. Ölüm oranları artmış. Ve bir grup bilim insanı aydaki suyu araştırmaya gidiyorlar. yirmi dört saatlik bir süre, sürede bunu tamamlamaları gerekiyor. Ve e, Ay'a giderken birden bunların uzay gemisi bir anda arıza yapıyor. Gemi çakılıyor. Bunlar da araştırma merkezine giriyorlar ve araştırma merkezinde olan gizemli olaylara şahit oluyorsunuz. Aslında sırlarla dolu bir şey var e, dizide ve sürekli merak ediyorsunuz. Bu ay suyuyla alakalı, ay suyunun gizemini araştırıyorlar. Sağlıklı mı, zararlı mı, zararları ne, araştırma, hani araştırmalarda neler çıkacak, neler gösterecek vesaire derken zaten çok fazla şey yapmak istemiyorum. Spoiler vermiş olacağım. İzleyin. Bu da zaten kısa, sekiz bölümlük bir dizi. Sanırım elli dakika falan, elli dakikalık şeylerde. Diziyi ben çok beğendim. Diziyi çok beğenen, aslında çok aşırı benim kadar beğenen yokmuş. Onu fark ettim ben yorumlardan. Yani benim arkadaşlarım da izledi. Onların yorumlarından da yola çıkarak diyorum. Ben çok etkilendim. Çok beğendim. İkinci sezonu çıkacakmış gibi bitti. Yani devamı gelirse eğer ne kadar güzel olur bilmiyorum ama birinci sezonu gayet güzeldi. Ben çok beğendim. Kesinlikle bu listenin içinden de en çok izlemenizi istediğim dizi de budur. Dördüncü önerim Alice in Borderland. Alice in Borderland'i yeni bitirdim. İkinci sezonu onay almış, gelecekmiş. Bu da Netflix dizisi. iki bin yirmi yapımı bir dizi. Alice in Borderland çok önerilen bir dizi olduğu için, benim de uzun zamandır listemde olduğu için izleyeyim dedim. İzle, izlemem de yine bunu bitirmem de çok kısa sürdü.
E, aslında ilk bölümlerini çok beğendim. Ben ilk özellikle <laughs> üçüncü bölüm, ben bir videomda söylemiştim. En son ne zaman ağladın sorusuna cevap olarak bu dizinin üçüncü bölümünde ağladığımı söylemiştim. Spoiler vermeyeceğim çünkü bence verirsem en büyük spoiler'ı vermiş olurum. Birisi bana onu söylese mesela ben bayağı söverdim ona. O yüzden söylemiyorum. Diziyi izleyin. Dizinin aslında ana teması gerçekten güzel. Squid Game izlediyseniz eğer, bu tür dizilerden hoşlanıyorsanız bence Alice in Borderland'i seversiniz. Çünkü konusu şöyle. Başroldeki çocuğun adı Arisu. Arisu hiçbir işle meşgul olmayan, işsiz, sap, gününü oyunlarla böyle bilgisayar oyunlarıyla geçiren bir çocuk. Bunun bir de iki tane arkadaşı var. İkisi de serseri, yani üç tane bildiğin başıboş serseri tipler. Bunlar bir sabah işte Tokyo'da böyle e, takılıyorlar bayağı Tokyo sokaklarında. Sonra birden bunlar böyle saçmalarken polise e, yakalanıyorlar. Polisten kaçarken bunlar tuvalete sığınıyorlar. Tuvaletten çıktıklarında Tokyo'da bulundukları yerde hiç kimsenin olmadığını fark ediyorlar. Bomboş, boş. Yani bir tane insan yok. Bir tane. Bunlarda ne oluyor, hani ne alaka falan derlerken bir anda böyle bir ses duyuyorlar. Oyun başlangıcıyla alakalı oyun yeri burası diye gösterilen bir şey görüyorlar. Orayı takip ediyorlar ve bir anda hiç farkında olmadan kendilerini bir oyunun içinde buluyorlar. Oyunda genelde iskambil kağıtlarıyla zorluk derecesi belirlenen ve teması belirlenen bir sistemle çalışıyor. Oyuna girdiğiniz anda geri dönüşünüz yok. Ya geçeceksiniz ya da kaybedeceksiniz, öleceksiniz. Eğer oyunu, oyunları geçerseniz de size vize veriyorlar. Yani üç günlük, beş günlük vize, dinlenme hakkı veriyorlar. Çünkü oyunlar gerçekten çok zor. E, oyunları çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Sadece ilerleyen bölümlerdeki değişiklikler birkaç böyle ne bileyim keşke öyle ilerlemeseydi dediğim birkaç şey vardı. Son bölümlerde izlediğinizde anlarsınız. Ben çok beğenemedim. O yüzden artık böyle izlemem birazcık şey oldu benim böyle. Hevesim kaçtı. Hevesle izlemedim. İzledim, bitirdim ama ilk bölümlerinde kıyasla hevesle izlemedim. Ama tabii ki de çok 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 beğendiğim bir diziydi. Beğenmeseydim zaten önermezdim. En son sanırım bunu bitirdim ben. Yeni bitirdim daha. Ee, o yüzden bunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet tadında. Beşinci ve son dizimiz e, Stranger From Hell. Stranger From Hell dizisinin konusu Jongwoo adında bir Başrol karakterimiz var. Ve bu Jongwoo normal kendi yaşadığı kasabadan ayrılıp Seul'e yerleşiyor. Seul'e yerleştikten sonra bir işte stajyer olarak başlayacak, kalacak yer arıyor ve kalacak yerde parası kısıtlı olduğu için bir tane cennet konutları adı verilen bir konuda gidiyor. Uygun olduğunu fark ettiği için burada kalmaya başlıyor. Buraya yerleşiyor. Çünkü parası sadece oraya yetecek kadar var. Ama sonra bir şeylerden işkillenmeye başlıyor. Neyden işkilleniyor? Mesela konutun sahibi kadın olsun, o acım, acım olsun, onun yan odalarındaki kalan kişiler olsun, gerçekten tuhaf tipler. Bir süre sonra bunlardan işkillenmeye başlıyor. Orada garip şeylerin döndüğünü fark ediyor ve oradan bir an önce çıkmak, ayrılmak istiyor ama bir şekilde ayrılamıyor, çıkamıyor. Hatta bir tane dişçi var, diş hekimi ve diş hekimi de bunun bayağı böyle zaten diğer gizemlilerden daha da gizemli olduğunu düşünüyor e, Jongwoo. Diyor ki benim gerçekten buradan bir an önce taşınmam lazım. İş yerindeki sıkıntıları ayrı, apartmandaki sıkıntıları, o konuttaki sıkıntıları ayrı. Jongwoo'yu psikolojik olarak gerçekten çok etkiliyor ve ilerleyen zamanlarda zaten Jongwoo şiddete meyilli bir insan olduğu için ilerleyen zamanlarda ne gibi değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Dizi aslında psikolojik gerilim tarzı bir dizi. İlk bölümleri çok ağır ilerliyor. Yani dizi sekiz bölümü on bölüm müydü? Dizi on bölüm, yani on bölümün altı bölümü gerçekten çok ağır ilerliyor ama son dört bölümünde böyle ekrana çakılı kalmış bir şekilde bayağı izleyip hemen bitirmiştim. Ben bu diziyi uzun zamandır izliyordum ve ara vermiştim. Sonra Netflix'e geldikten sonra dedim ki buradan izlemeye devam edeyim. Sonra devam ettim ve son zamanlarda gerçekten finalini dahi çok beğendiğim bir dizi oldu. Dediğim gibi ağır ilerliyor ama ağır ilerlemesine bakmayın. Konuyu işleyiş bakımından ağır ilerlemesi gerekiyor ki çünkü o başroldeki karakterimizin yavaş yavaş psikolojik değişimlerine şahit olduğumuz için artık delirme derecesine geldiği için o aşamayı size hissettirmesi gerekiyor ki çok da güzel hissettiriyor. Yani böyle resmen onun yanında ben de kalıyormuşum da o evde gerçekten böyle kendimi kapanı kısılmışım gibi hissettim. O hissi veriyor yani gerçekten. Oyunculuklar zaten mükemmel. Oyuncular mükemmel. Yani izlenir her şekilde. Bu iki bin on dokuz yapımı bir film, e, dizi. Ve kesinlikle Bence izleyin. Son bonus reality show'umuzda Singles Inferno. Singles Inferno da iki bin yirmi bir yapımı bir reality programı. Programın konusu ıssız bir ada var arkadaşlar. Bir de güzel kızlarımız, yakışıklı erkeklerimiz var. Bunların birbiriyle olan ilişkilerini konu alıyor. Flört dönemlerini vesaire. Birbirlerini beğendiklerinde işte eğer enerji birbirlerine enerjileri uyarsa cennet cehennem var. Bunların kaldığı yer cehennem diye geçiyor. Yani bildiğiniz ada. Ama adanın imkanları bence <laughs> gayet güzel yani. Bunlar böyle hani bizim bildiğimiz Survivor gibi yaşamıyorlar. Gayet yemekleri geliyor, yemek yapıyorlar, yiyorlar. Çadırda kalıyorlar ama çadırları bildiğin oda gibi kocaman böyle. Cennet dedikleri yerde otel. Yani kendilerini tanımalarına fırsat verilen yer. Cehennemde kaldıkları süre boyunca yaşlarını ve mesleklerini söylemiyorlar. Öyle birbirlerini tanımaya çalışıyorlar. Birbirlerini tanıdıktan sonra da birlikte eğer ikisi de birbirini seçerse cennete gidip bir gece geçiriyorlar. Orada güzel vakitler geçiriyorlar. Program böyle normal işte Netflix'in bildiğimiz böyle reality şovları gibi normal, sıradan ama izlenebilir bir, yani böyle vakit geçirebileceğiniz bir program. Ben de bunu iki günde bitirmiştim. Ve en son bu programı izledim. Ben Terrace House'u falan da izlemiştim, Japonya yapımı mesela. O da benim hoşuma gider. Ama bu birazcık daha böyle görsel şölen sunan size gerçekten güzel yapılmış, programlanmış bir şov. Ben beğendim. O yüzden de belki izlersiniz diye de bunu eklemek istedim. Çünkü son zamanlarda bunu da izledim. Yani benim bu kadar da kısa bir video olsun, böyle bir geçiş videosu olsun. Bunu da size söylemek istedim. Belki içinden izlemediğiniz diziler vardır ve benim önerimle size bu fırsatı vermiş olurum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Daha fazla videolar geleceği için lütfen abone olun ve videolarıma yorum yapın, beğeni yapın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.